Şey e, şeytan tahayyül tasavvur bir de taakküle kadar taşıdık ya.
Evet abi.
E, şey e, bu tahayyül ve tasavvurda şeytanın olduğunu, sanki onun üstünde de tahayyül tasavvura meleklerin giremediğini, yani insanın berzahi olduğu nokta sanki sadece insana mahsus olan taalluk gibi gözüküyor.
Evet.
Üstü meleğe ait, altı şeytana ait. Bunu birleştirince insani berzah çıkıyor. O yukarıyı biliyor, o aşağıyı bilmiyor. Tam burada da bir insani berzah oluyor sanki.
E,
Ne dedin sen? Anlamadım.
Abi şimdi şeytan tasavvur en kesif halinde ama şeytan yukarıyı bilmiyor.
He.
Taakülün üstünü bilmiyor.
Tamam.
Melekler de tahayyül tasavvuru bilmiyor. Sanki burada da sadece dima, yani insana has olan insani berzahı, ikisini yapan sanki sadece insana has bir şey var burada.
İnsan diyor ki abi şeytan ve meleği cem etti diyor.
Birleştiren yani. En kesif ya abi.
Hmm.
Onlar aşağıyı bilmiyor. Şeytan da yukarıyı bilmiyor.
Çok harika.
Ama o insani berzah olan kısım işte bu abi.
Bunu anladım insanı berzah olsun.
Hangisi? O berzah mıdır o?
Taakul yani bu dima abi sadece insana has bir şey.
Tahakkul. Harika. Harika.
Bu çok enteresan. Şimdi Allah nasip etti yani.
Evet.
Çünkü e, çok harika. Taakkul hakikaten berzah oldu.
Yok başka bir şey de yok. Ne şeytanda ne melekte.
Çünkü ikisi de girebiliyor ama hakim değiller.
Evet.
Taakkula. Taakkuldan yukarı melekler biliyor. Taakkuldan aşağı şeytan biliyor.
Aha. yüz yirmi birde bunu söylüyor zaten o insan.
İh.
Sadece insana has.
Bunu bil.
Cismaniyetli o kesif ve şey arası.
Bunu bilmenin adıdır insanı berzah olmak abi.
Aha.
Oo, o açsana orayı.
Tabii tabii. Aha.
O, ne dedin?
Açtım abi siz bunu.
Okudun mu?
Yo okudum abi de.
Ben, ben sen kendin o sesli
Kendini okudu abi.
<laughs> Sesli okuyalım abi.
okusana diyor ya.
Oku abi oku.
Ne diyeyim?
Tamam abi. Bismillah. Sonra pür merak ve pür iştiyak o misafir alemi şehadet ve cismani ve maddi cihetinde ve mahsus taifaların dillerinde ve lisan hallerinden ders aldığından alemi gayb ve alemi berzahta dahi mütalaa bir seyahat ve bir tahari hakikat arzu ederken her tayfa-i insaniyede bulunan ve kainatın meyvesi olan insanın çekirdeği hükmünde bulunan ve küçüklüğüyle beraber manen kainat kadar inbisat edebilen mustakim ve münevver akılların, selim ve nurani kalplerin kapısı açıldı.
Hı. Ha, akıl ve kalp diyor.
Hı hı.
Evet abi.
Evet.
Ha, onayladı bu. Ha, bu ikisine sahip olan kimmiş?
İnsani berzahlar.
Oku oku.
Bu ikisinin sahibi açıldı. Baktı ki onlar alem gayb ve alem şehadet ortasında insani berzahlardır ve iki alemin birbiriyle temasları ve muameleleri insana nispeten o noktalarda olduğunu gördüğünden.
Berzah burası.
Aha.
Evet abi.
İnsana has yani ta dima.
Bu insan. Dimadaki taakkul insan.
Aha. O. Aha.
Vücut ademlerle ademler, adem alemlerin çarpışması için de işte insani bir berzah lazım abi. Bay berzah olmadan nasıl çarpışacak bunlar?
Emir gibi yani. O bir tek o oraya oraya şey yapabiliyor.
O zaman yani bu bazı arkadaşlarımız var ya böyle ya vaciptir ya mahluktur ve ortayı anlamıyorlar ya berzah. Oysa e, hani kabir berzahtır. Başka bir örnek oldu şimdi burada bize.
Evet abi.
Çekirdek berzah, berzahtır. Hiçlik değil, ağaç da değil, ilmi vücut berzahtır. E şimdi oldu insani berzahlarda.